Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümlemize hayırlı cumalar olsun. Cuma gününde öyle bir an vardır ki, bir Müslüman namaz kılarken, Rabbinden bir şey isterken o ana tesadüf ederse Allah onu ona mutlaka verir. Cuma günü duaların kabul göreceği bu vaktin tayini konusunda birçok rivayet ve görüş nakledilmiştir. Bunlardan bazılarını şöyle sıralayabiliriz. Bazı sahabiler ve başkaları onun ikindiden sonra başlayıp güneşin batışına kadar devam ettiğini söylerler. Ahmet bin Hanbel birçok hadisin onun ikindiden sonra olduğunu, ancak güneşin zevalinden yani öğleden sonra itibaren ümit edilebileceğini söyler. Cabir bin Abdullah'ın naklettiği bir rivayete göre Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz onu ikindiden sonraki en son vakitte arayın buyurur. Ebu Musa el-Eş'ari'nin Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e atfettiği bir rivayete göre o an İmam Efendi'nin minbere oturmasından itibaren namazı bitirmesine kadardır. İbni Abbas'tan onun ezan ile imamın namazdan ayrılması arasında olduğu, Ebu Burde'den ise imamın minberden indiği andan itibaren olduğu nakledilmiştir. Bu konuda İmam Malik, Ebu Hureyre'den şu hadisi nakletmektedir. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Tur-i Sina'ya gitmiştim. Orada Kabul Ahbar'a rastladım. Beraber oturduk. Ka'b bana Tevrat'tan anlattı. Ben de ona Resulullah'ın hadislerini anlattım. Ona söylediğim hadislerden biri de şuydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, üzerine güneş doğan günlerin en hayırlısı Cuma günüdür. Adem o gün yaratıldı. Cennetten o gün çıkarıldı. Tevbesi o gün kabul edildi. O gün vefat etti. Kıyamet de o gün kopacak. Cuma günü bütün hayvanat şafaktan güneş doğuncaya kadar acaba kıyamet kopacak mı diye korkularından kulak verip dinlerler. Yalnız cinlerle insanlar bundan gafildir. Cuma günü bir vakit vardır. Müslüman bir kimse o vakitte namazda olur, Allah'tan bir dilekte bulunursa Allah mutlaka dilediğini verir. Ka'b, o faziletli vakit senede bir gündür deyince ben, hayır, her cuma öyle bir vakit vardır dedim. Bunun üzerine Ka'b, Tevrat'ı okuyarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz doğru söylemişler dedi.
Ebu Hureyre radıyallahu anh devam ederek der ki, oradan ayrıldıktan sonra Basra bin Ebi Basra el-Gifari'ye rastladım. Bana nereden geliyorsun dedi. Ben de Tur'dan dedim. Bunu duyunca oraya gitmeden önce sana rastlasaydım gitmezdin. Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki, üç mescitten başka yere ziyaret maksadıyla sefer yapılmaz. Mescid-i Haram'a, Mescid-i Haram'a, bu mescidime ve İli'ye yani Kudüs-i Şerif'e yahut Beytül Makdis'e. Ebu Hureyre der ki, daha sonra Abdullah bin Selam radıyallahu anh'a rastladım. Ona Kabül Ahbar'la buluştuğumu kendisine Cuma günündeki faziletli vakti söyleyince o vakit senenin bir gününde olur dediğini anlattım. Abdullah bin Selam radıyallahu anh, Ka'b yalan söylemiş dedi. Ben de Ka'b'ın Tevrat'ı okuduktan sonra evet o hayırlı vakit her cuma günü vardır dediğini söyledim. Abdullah bin Selam Ka'b doğru söylemiş dedikten sonra o vaktin hangisi olduğunu biliyorum dedi. Ona onun hangi vakit olduğunu bana söyle, benden gizleme deyince Abdullah bin Selam radıyallahu anh o cuma gününün son vaktidir dedi. Ben de nasıl cuma gününün son vakti olur? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Müslüman bir kimse namaz kılarak o vakitte bulunursa buyurdu. Dediğim vakitte ise namaz kılınmaz dedim. Bunun üzerine Abdullah bin Selam radıyallahu anh Resulullah aleyhissalatü vesselam oturup namazı bekleyen kimse namazı kılıncaya kadar namazlı sayılır demedi mi dedi. Ben de evet dedim. O da o işte böyledir dedi. Gerçekten de rivayetin sonunda tartışıldığı üzere bir taraftan hadiste kişinin bu vakitte namaz kılıyor olması, diğer taraftan da ikindiden sonra namaz kılma yasağı çelişki arz etmiş ve bir başka hadis-i şerifin yardımıyla tevil cihetine gidilmiştir. Oysa hadis-i şerif açıkça kişinin o esnada namaz kıldığını ifade etmektedir. Hatta bazı rivayetlerde kaimun yusalli ibaresinin geçmesi bunun namaz kılma esnasında olduğunun altını çizmekte, parmaklarla da söz konusu surenin kısalığına işaret edilmektedir. Yine diğer rivayetlerden hareketle buna cuma namazına önceden gelinmesini ve namazın beklenmesini dahil edersek, cuma namazı tamamlanıncaya kadarki surede olması ihtimali daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Bundan dolayı her namaz öncesinde ve sonrasında yapılacak dualarla hem de namazda İmam Efendi'nin okuyacağı dua ayetleri ve tahiyyatta okunacak dua ayetleriyle söz konusu anı yakalama gayreti içinde olunmalıdır.
Ancak gerek cuma namazı kılınınca artık yeryüzüne dağılın ve Allah'ın lütfundan isteyin. Allah'ı çok zikredin. Umulur ki kurtuluşa erersiniz. Ayeti gerekse ikindiden sonra olduğunu ifade eden rivayetler dikkate alındığında dil ve gönül iş yaparken de olsa Allah'ı zikretmeye, dua ve niyazda bulunmaya akşama kadar devam etmelidir.